Hoş gelmişsiniz Malhun Hatun.
Hoş bulmuşuz.
Gelin adaylarının hepsi pazarda.
Evvela uzaktan görelim de. Evlat, Orhan nerededir?
Evet. Bilmezim Malhun Ana.
Nasıl bilmezsin? Ağabeyim.
Hayırdır? Siz benden bir şey mi saklarsınız? Yoksa Orhan...
Gelir. İşi çıkmış belli. Hele biz gelinlere bakalım da o da gelince tanışsın. Ha?
Lan şu çenemi susturamazım ağabey. Bunun bir şifası yok mudur?
Hı. Vardır ya, vardır. Hele bir saraya gidelim. Ağabeyim gösterecek sana o şifayı.
Ee, sen Gonca Hatun'la konuşacaksın mı?
Ben sana hiç sır verir miyim başım?
Ağabey, merakımdan ölürüm bak. Ağabey.
Ayşe Hatun. Pek maharetlidir. Atasının göz bebeğidir.
Yok. Bilirim ben o kızı. Pek nazlıdır. Bey hatunluğunu kaldıramaz.
E senle böyle ne edeceğiz Malhun? Hiçbirini beğenmezsin.
Beğenmemek değil bala. Evladımıza eş olacak olan devlete ana olmayı da kabul edecek. Devlet öyle nazı niyazı kaldırmaz.
He, bilirim.
He, yürü o vakit.
Malhun Hatun'um, Bala Hatun'um. Hoş gelmişsiniz. Buyurun şerbet ikram edeyim ben size.
Sağ olasın kızım. İşimiz çoktur. Başka sefere inşallah.
Dükkanımıza buyur edeyim sizleri. Buyurun.
İstemeyiz kızım. Başka sefere. Vaktimiz yoktur. Şuna bak şuna. Görüyor değil mi? Nasıl da kendini beğendirmeye çalışır.
E herkes işitti gelin aradığımızı. Ne yapsınlar? Gençler heyecanlılar.
Doğru diyorsun.
Nabi bu kaldı. Aysma Hatun. Adını güzelliğinden alır.
Pek güzeldir maşallah.
Gördün mü? Bizi gördü ama ötekiler gibi yanaşmadı. Belli. Pek edeplidir.
Ne için baktığımızı bilirdi utandı ha?
Ee, bu kızcağız kimlerdendir?
Aysma Hatun bu pazarda ilk tezgah açanlardandır.
Şehzadelere kız bakarlar.
Nereden anladın onu?
Aman nereden olacak? Çöp çatan hatun. Yanındaki var ya tıfıl olan.
Sen bir tezgahları dolanasın Ülge.
Bakın.
Osman biadı bozdu. Alaaddin'e daha çok yaklaşırsın Gonca.
Ana, bizi zindana kodular. Halimizi hatırlamaz mısın?
Ağlımızda bir şey yok Gonca. Alaaddin'e yaklaş. Osman'ın sırlarına vakıf olalım. Elini çabuk tut. Bugün Orhan'a kız bakarlar, yarın Alaaddin'e.
Alaaddin'e mi? Of ana of.
Maşallah, maşallah. Tezgahın da nizam içindedir. Kimseyi de görmem. Bütün bu işleri bir başına mı görürsün?
Kendim görürüm. Hanemin alın terini başkasına emanet edemem.
Aysima kızım, seni de aileni de tanırım. Buraya da neden geldiğimi bilirsin değil mi?
Bilirim. Oğlunuza gelin ararmışsınız.
Ben isterim ki oğlum Orhan'la tanışasın. Sen ne dersin kızım? İster misin?
Ağabey, çatlarım bak meraktan. Vallahi demeyeceğim. Söyle ağabey haydi.
Yok. Sen benden laf alamazsın bacım.
Bunlar daha evlenmeden beni unuturlar. Yarın evlenseler. Yandım ben. Yandım.
Hileci Hatun. Nereye gidersiniz böyle?
Talmediye şehzadem. Sen işine bakasın.
Hele hele şuna bak sen.
He ya. Siz işinize bakasınız tabip efendi. Haydi Cerkutay, haydi.
Ee, yara alan olursa tabip gerekmez mi Hacer Kutay?
Yok, ben ışık kıyabilir miyim Gonca Hatun'a? O pek güzeldir değil mi?
Öyledir ya. Öyledir elbet.
Cerkutay Alp. Medreseli de bizimle gelsin mi? Ne dersin?
Ey hadi gelsin gelsin. Haydi, vakit dardır haydi. Haydi derim.